Gayrı ben dayanamayacağım. Girerim.
Dur hele be, dur oğlum. Bir sabırlı ol.
Gayrı sabır kalmadı ana. Ben gireceğim. Karebe!
Aktemur, sakin olasın.
Karebe! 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 Bir şey diyesin iyi midir?
Al çiçeğimiz iyidir. Ya bebemiz? O iyi midir?
Ha? Diyesin iyi midir?
Ayşe Hatun, sen bu oğlanı kaç vakitte doğurdun? Ha? Bu imdi böyle eder. Yarın bebe gelince ne eder?
Ah, şükürler olsun.
Çok şükür. Ülgen, tez alplara haber et, kurban keselim.
Karebe! Ya nasıllardır bir şey diyesin. Ne demektir bu?
Aman be oğlum. Hatunun da beben de iyidir. Yara pek derin değildi, verilmiş sadakan varmış. Hadi gir, gir de hatununu gör.
Karebe! Bana öyle kutlu bir haber verdin ki dile benden ne dilersen. Allah senden razı olsun.
Ya hadi hadi.
Çok yaşa eme. Ee Bengi, birlikte bir badireyi daha atlattık ha.
Çok şükür.
Çok şükür.